Kayra? Kızım ne yaptın sen? Babacığım ne oldu? İyi misin bir tanem, ne oldu?
Uzak dur benden.
Kayra? Ne oldu? Ne yaptın bir tanem? Neyin var?
Sizinle konuşmak istemiyorum.
Bir tanem ne oldu? Bize anlatabilirsin.
Bak yırtmışsın hepsini.
Uzak durun benden. Hiç kimseyle konuşmak istemiyorum.
Kayra!
Kayra.
Kayra!
Kayra. Aa, Kayra.
Kayra aç kapıyı babacığım.
Kayra anahtarı bana ver Kayra.
Kayra!
Bana ver anahtarı.
Kayra aç şu kapıyı! Kayra! Kızım açar mısın kapıyı lütfen?
Ya nereye gidiyor Nejat? Aç şunu.
Kayra!
Hadi Nejat. Kayra dur Kayra.
Kayra!
Kayra.
Kızım!
Kayra dur.
Lütfen Kayra! Kayra! İyi misin? Çok korkuttun beni.
Uzak durun benden. Gelmeyin yanıma.
Niye böyle yaptın? Gel baba kız bir konuşalım mı seninle?
Sizden nefret ediyorum. Siz yalancısınız.
Ama neden öyle söylüyorsun? Söyle annene.
Sen benim annem değilsin. Sen Suna'sın. Suna.
Kayracığım,
Bana Kayracığım deme.
kim söyledi balım sana bunu?
Dokunma bana.
Tamam, dokunmuyorum sana bir tane.
Söyle bana. Ben senin annenim de, ben Suna değilim de. Ne olur anneciğim, ne olur.
Bir tanem lütfen.
Tamam, ben sana söyleyeceğim ama lütfen bir sakin ol.
Dokunma bana.
Sana yalvarırım.
Sakin olmak istemiyorum. Sakin olmak istemiyorum. Sen benim annem misin, değil misin? Söyle. <laughs> Ya bırak.
Kayra.
Kayra! Ben sana gerçeği söyleyeceğim kızım. O senin annen değil.
Kayra.
Kayra, Kayra.
Kayra. Kayra. Kayra. Kayra.
Kızım kalk. Kayra iyi misin? Hayri! Çabuk hastaneye gidiyorsun. Kızım! Kızım.
Kayra.
Kayra, duyuyor musun beni babacığım? Kızım. Bir tanem. Çok özür dilerim senden. Çok özür dilerim senden. Haydi kapıyı aç. Çabuk.
Kayra.
Bir tane.
Ben de geleyim seninle.
Haber vereceğim.
Allah'ım ne olur bir şey olmasın. Yok ben gideceğim, ben dayanamıyorum. Ay ne olur bir şey olmasın ya.
Tamam. Bir şey olmayacak.
Nejat yüzüme bile bakmıyor, nefret ediyor benden.
Yoldayken konuşmaya çalıştım, bana da tek kelime etmedi.
Çok üzüldü ya. Hiç affetmeyecek bizi, biz kızın hayatını mahvettik.
Yapma bunu artık. Suçlama kendini. Suçlu olan biri varsa o benim.
Ne yapacağız peki şimdi?
Pedagogu çağırmıştım, o gelmiştir.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Merhaba.
Kırmayıp hemen geldiğiniz için teşekkür ederim.
Ne demek, rica ederim.
Buyurun.
Evet, olmasından korktuğumuz şey olmuş maalesef.
Yüzümüze bile bakmıyor. Nasıl yaklaşacağımızı, nasıl davranacağımızı bilmiyoruz.
En çok da bana tepkili.
Kayra'nın güveni kırıldı. Şu an kime güveneceğini bilmiyor. Her şeyden önce o güveni yeniden inşa etmeliyiz.
Tamam yapalım. Ben kızımı alıp tatile götüreyim. Her şeyden uzaklaşalım. Ne bileyim, en sevdiği şeyleri yapalım.
Nejat Bey, önce sizin biraz soğukkanlı olmanız gerekiyor. Ben sizin endişelerinizi anlıyorum ama Kayra'nın hayatının bir an önce normalleşmesi lazım. O yüzden lütfen rutinini bozmayın. Kayra yine okula gitsin, yine arkadaşlarıyla oynasın. Günlük hayatında ne yapıyorsa yapmaya devam etsin.
Peki ben ne yapabilirim?
Yani aslında ikinizin de yapması gereken şey Kayra'ya olduğu gibi tüm gerçekleri anlatmak. Yani siz neden ona yalan söylediniz? Neden böyle bir oyuna girmek istediniz? Ama burada en önemli şey zamanlama. Öyle her şeyi birdenbire değil, sırayla, en doğru zamanda, onun anlayabileceği şekilde anlatın. Kayra'nın güven duyduğu babasına, size hala güvenebileceğini anlaması lazım. Başta tepki gösterse de ki bu olabilir. O zaman siz biraz anlayışlı olun. Ya da dinlemek istemezse durun, sonra tekrar deneyin.
Tabii ki.
Biz önce bunu halledelim. Sonra ben size bir randevu daha ayarlayayım. Tamam mı?
Gerçekten çok teşekkür ederiz.
O zaman ben müsaadenizi istiyorum artık.
Tabii ayağınıza sağlık, ben sizi geçireyim. Şöyle buyurun. Kızım, bize biraz bakabilir misin? Seninle konuşmak istiyoruz.
Tamam, bakmak istemiyorsan böyle konuşuruz. Ama lütfen bizi dinle, olur mu? Çünkü sana her şeyi anlatmamız lazım. Değil mi Suna?
Evet bir tane.
Balım, senden çok özür dileriz. Neden böyle bir oyun oynadığımızı sana anlatmak için doğru zamanı beklerken sen her şeyi kendin öğrendin. İnan bu şekilde öğrenmeni ikimiz de istemezdik. Sen annen gelmiyor diye çok üzülüyordun. O sabah Suna'yı görüp annen zannedince ben sana o senin annen değil diyemedim. Çünkü daha fazla üzülmene kalbim dayanmazdı. Suna geldikten sonra seni hiç olmadığı kadar mutlu gördüm. O yüzden de bu oyunu devam ettirmek zorunda kaldım.
Ben de bu oyuna başlamak istememiştim. Ama seni tanıyınca, ne kadar harika bir çocuk olduğunu görünce kıyamadım. Üzülmeni istemedim. Sen şimdi bana anne demek istemeyebilirsin. Ama inan ben seni hep kendi çocuğum gibi sevdim.
Git buradan.
Balarım yapma böyle.
Git dedim. Sen benim gerçek annem değilsin.
Sakin ol kızım.
Git. Ben gerçek annemi istiyorum. Yalancı anne istemiyorum.
Tamam balım, yapma böyle ne olur.
Bırak. Nefret ediyorum senden. Ben gerçek annemi istiyorum. Afrika'ya gideceğim. Onun yanına gideceğim.
Kızım.
Git. Nefret ediyorum senden. Yalancı olma. Nefret ediyorum senden. Git.
Kızım.
Yalancı istemiyorum seni.
Kayra yapma böyle ne olur.
Git. Git.
Kayra.
Git. Ayrı gitsinler söyle.
Tamam, tamam. Tamam, sakin ol. Tamam, tamam, tamam.
Gitsinler.
Tamam, ağlama, ağlama.
Gitsinler.
Ağlama. Tamam, tamam, ağlama, tamam, tamam.
Gitsinler.
Dur, dur, ağlama, sakin, tamam, tamam, tamam.
Nejat ben gideyim.
Yapma Allah aşkına. Yanımda kal.
Benim gitmem lazım. Bana çok kızgın.
Bana da kızgın.
Ama sen onun babasısın. Ne bileyim belki, belki ben gidersem sana yumuşar. Ama şu an en son istediği kişi benim.
Şu an ne diyeceğimi bilmiyorum.
Bir şey demene gerek yok. En doğrusu bu. Kayra nasıl?
Aynen.
Nejat ben ondan ayrı kalamıyorum.
Kalma zaten, yanımızda ol.
Nasıl olacak o? Beni görmek bile istemiyor.
Pedagogun dediğini yapıp Kayra'ya bir daha asla yalan söylemeyeceğim. Senin sadece bir sahte anneden ibaret olmadığını, seni ne kadar sevdiğimi anlatacağım ona.
Tamam da beni annesi sanıyordu. Şimdi bir yabancıdan bahsediyor olacaksın.
Bu problemi gerçek bir aile gibi çözeceğiz. Üç kişilik bir hayal kurduğumu söyleyeceğim ona. Seni ne kadar sevdiğini sen de biliyorsun. Bir aile olmamızı o da isteyecek, eminim.
Ben seninle telefonda konuştuktan sonra eve geldim. Gerçek bir aileyi orada gördüm ben Nejat. Sen, Aylin, Kayra.
Bir saniye. Sen eve gelip geri mi döndün? Ah Suna.
Kayra ile konuşmaya başladığında ilk soracağı soru ne olacak biliyor musun? Gerçek annem kim? Nerede? Bunları nasıl cevaplayacaksın? Hem daha evin yanı başınızdayken.
Dediğim gibi Kayra'ya her şeyi anlatacağım. Annesinin bizi terk edip gittiğini, neden böyle bir oyuna girdiğimi, seni hayatımıza nasıl dahil ettiğimi, her şeyi.
Ne ikna olmazsa.
Kayra annesini görünce çok mutlu oldu. Ama bunun Aylin'le bilgisi yok. Bu senin karakterinle ilgili. Kayra senin karakterini sevdi. Senin onu sahiplenişini, gözünden bile sakınmanı sevdi. Yani Suna'yı sevdi. Senin boşluğunu herhangi biri dolduramaz. Buna öz annesi de dahil. Onu asıl yıkan şey annesiyle babasının boşanacak olması. Şimdi biz birbirimizi ne kadar sevdiğimizi ona göstermek zorundayız. Bunu ona borçluyuz.
Bu çok güzel bir masal.
Sonu mutlu bitecek bir masal.
Nasıl olacak o Nejat?
Cevabını duymak istediğine emin misin?
Sanırım. Olanları duyunca endişelendik. Biliyorum Kayra beni görmek istemiyor ama merak ettik seni.
Ben de şirkete gidiyordum. Biraz karışık işler.
Biz babamla barıştık.
Çok geçmiş olsun Nejat Bey. Bir yardımımız olur mu?
Sağ olun Şevket Bey, söylemeniz yeterli. Sizi bir arada görmek çok güzel.
Kayra'nın provası vardı bugün.
Gitmek istemedi.
Hmm.
Daha haberi de görmedi. Arkadaşlarından gören duyan olmuştur illaki. Daha fazla üzerine gelirler. Gitmemesi daha iyi oldu. Bir saniye bile yanından ayrılmak istemiyorum ama şirkette işler biraz karışık dediğim gibi. Hemen gidip geleceğim.
Bozma moralini. Kayra, seni çok özledim balarım.
Kayra.
Nejat Bey, izin verirseniz ben de bir Kayra ile konuşabilir miyim?
Tabii. Buyurun.
Nejat Bey, biz bugünü Kayra kızımla beraber geçirelim istiyoruz. Eğer izin verirseniz tabii.
Eğer Kayra da istiyorsa neden olmasın? Hayri, Kayra'nın çantasını getirir misin? Alerji ilaçları var içinde. Sen istediğin kadar kal, sonra ben seni almaya gelirim, tamam mı balım?
Gel Şevket amca gidelim.
Ben de onlarla gitmek isterdim ama şimdi istemiyor, beni huysuzlanır.
Ben hemen bir gidip geleyim, sonra birlikte gideriz. Müşterileri sakinleştirmem lazım. Tabii ben sakin olabilirsem.
Kapat gözlerini. Dediğimi yap. Şimdi derin bir nefes al. Ver. Şimdi gözlerini açmadan beni dinle. Ne olursa olsun ben senin her zaman yanındayım. Biz yanlış bir şey yapmadık. Bunu ben biliyorum. Sen biliyorsun. Ve bizi sevenler de biliyor. Yalnız değilsin. O yüzden git şimdi onlara her şeyi anlat. Anlayacaklar. Tamam mı?
Umarım. İyi ki varsın.
Sen de.